Evet arkadaşlar, Bahçem101 kanalına tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlere domates bakımı nasıl yapılır onları anlatacağız. Bakın, domatesleriniz büyümeye başladığında şöyle netleştirelim. Domatesleriniz büyümeye başladığında şöyle şundan göstereyim. Yanlarına çıtalar çakmanız lazım. Neden? Çünkü domatesleriniz büyüdükçe şöyle ayrı bir şekilde uzadığı için ağırlık merkezi sürekli kayacaktır ve eğri bir şekilde büyümesine sebebiyet verebiliriz. Eğer şu çıtaları çakmazsak. Şu çıtalar yaklaşık 1-1,5 metre boyunda bambu çıtalar. Herhangi bir yapı marketten veya internet sitesinden sipariş vererek satın alabilirsiniz. Bunları çaktıktan sonra hepsini şu şekilde iplerle ayrım noktasından çıtalara bağlayacağız. Peki domateslerimiz yaklaşık şöyle domates fidelerimiz 20 santim kadar uzadı. Ama bunların daha hızlı büyümesini istiyorsak bunlara bakım yapmamız lazım. Peki bakımdan kastım nedir? Şu görüyorsunuz büyümeye başladı. Ancak şuralarda şöyle altlardan uzayan dallar, budaklanmalar mevcut. Bu alttaki dalları beslememizin bize hiçbir faydası yok. Çünkü alttaki dallar beslendikçe sağa sola doğru uzayacak ve bitkimizin dikine uzamasına yardımcı olmayacak ve aksine hatta yavaşlatacak dikine uzamasını. Bu yüzden alttan 3-4 dalı budamamız gerekiyor ki bitkilerimizin dikine uzamasına daha çok yardımcı olalım. Budama için şu anda şu aşamada henüz daha dallar ince olduğu için normal bir makas veya şu şekilde bahçe makası kullanabilirsiniz. Evet, şimdi gösterelim. Bakın, şimdi şuradaki dalları, şurada bir tane budayabileceğimiz küçük bir dal var. Şurada bir dal var, şurada bir dal var. Üstteki dallara dokunmayın ki dikine uzamaya devam etsin. Şöyle şuradan hop, şöyle gösterelim. Şöyle mesela, şunu şöyle hop, şöyle dikkatli olun. Mesela şöyle bir aldım. Bakın, çok kökünden fazla almayın. Ana gövdeye zarar vermeyin. Bu şekilde çıkıntı bırakarak alabilirsiniz. Diğer dallar için de, alttaki dallar için de tekrarlıyoruz işlemi. 2. Şunu da alabiliriz. Üst gövdeden uzak çünkü. Şöyle 3. Şimdi şunu da alırsak bakın ne güzel oldu, gördünüz mü? Artık gereksiz şekilde bitkimiz şu dalları büyütmek için enerji harcamayacaktı. Üstteki dallara yoğunlaşarak bitkimizi dikey olarak daha çok uzamasına yardımcı olacak. Şimdi ayrı bir konu.
Domates bitkilerimizin bakımıyla alakalı. Bakın çok erkenden meyve vermiş. Gördünüz mü? Şimdi bitkimizin boyuna bakıyoruz. Henüz daha bir karış değil. Ama erkenden meyve vermiş. Şimdi bu meyvelerin olgunlaşmasını beklersek bitkimiz uzamayacak. Çünkü bütün enerjisini şu meyveleri, 3 tane meyveyi olgunlaştırmak için harcayacak. Onun yerine bitkimizi dikine büyümesine yardımcı olur. Daha sonra daha çok meyve almasını sağlayabiliriz. Bunun için de şu çıkan meyveleri acı gelecek ama koparmamız gerekiyor. Şöyle önce alttan bir budayalım. Bakın şurada gereksiz bir dal var. Hop budadım. Aldık. Şurada çöplerimiz kalmış. Onları temizliyoruz. Sonra şu meyveleri şöyle dallarından keselim. Koparmayın elinizde. Çünkü zarar verirsiniz bitkiye. Dalından kesiyorum. Şöyle bir kestim. Bakın küçücük domates. Şöyle küçücük bir domates aslında. Bunu bir kestik. Şu dalı hatta böyle komple koparabiliriz. Çünkü bakın şuraların hepsinden meyve çıkacak. Bu benim dalımın büyümesine, bitkimin büyümesine hiçbir şekilde yardımcı olmayacak. Üzücü ama kesiyorum. Yani şöyle, siz buna baktığınızda üzülüyor olabilirsiniz. Ulan domatesler gitti, niye kesti ki filan diye. Ama uzun vadede bitkimizin daha fazla büyümesine yardımcı olacak ve verimimizi arttıracak. Bu şunları kesmemizden dolayı, kesmemiz sayesinde diyelim. Aynı şekilde bakın bahsettiğim şu. Bakın bu ne kadar büyümüş. Ancak bağlı olmadığı için bir çıtaya şöyle yamuk büyümüş. Yamuk büyümesini tercih etmeyiz. Dikine büyümesi bizim için çok daha sağlıklı olmaz mı? Tabii ki de çok daha sağlıklı olur. O yüzden şu şekilde şu hale getirip şu tarz ayrım noktalarından üstten değil alttan bağlamak, şöyle çubuğa bağlayabiliriz. Neden üstten bağlamıyoruz? Çünkü şurası büyümeye devam edecek ve açılmaya devam edecek. Eğer şuradan bağlarsak bu gövde şu şekilde uzayamayacak ve şöyle bir blok haline gelecek. Şuradan bağlarsak şunun büyümesini bloklayacak ve daha çok yana eğilmesine sebebiyet verecek. O yüzden şu tarz ayrım noktalarından bağlamamız bizim için daha sağlıklı olacaktır. Hepsine teker teker uygulayacağız. Bu işlemin aynısını salatalar için de uygulayabiliriz. Bakın salatalarımız. Bunları da dikine büyüyecek şekilde eğitim verebiliriz. Buna eğitim vermek aslında deniyor. Bitkilerimizi eğitmeliyiz. Dikine büyümeleri için bitkilerimizi eğitmemiz gerekiyor. Evet, bakın şu domatesleri mesela alttan budadım, sonra bağladım. Bağladığım yeri görüyorsunuz. Tam çatallaşmanın Hemen altı. Aynı şekilde çatallaşmanın hemen altında bağladım. Şurasını da budayabilirim. Burası da gereksiz olarak kalmış. Şuraları da meyve verdikten sonra keseceğim ki enerjisini dikine büyümek için harcasın. Görüyorsunuz bu şekilde devam ediyor meyvelerimiz. Şimdi bunların hepsini ben sebzelerimiz. Bunların hepsini teker teker budayıp bağlayacağım. Başka bir videoda görüşmek üzere. Bir hafta sonra size değişikliği anlatırım. Görüşürüz.